Hepinize merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bayağıdır yoktum. Neyse, videomuza geçelim. Sen de Pumpkin misin? Neyse, aç lan şu kapıyı artık. Burada tuvaletimi yapıyorum adamım. Ben şimdi sana tuvaleti göstereceğim. Lan kapı. Gel lan buraya. Abi bırak beni abi. Oğlum. Öf ya, hala bacağım ağrıyor. Hiçbir şey de göremiyorum. Kafama göre gidiyorum da. Kesin karşımda yani. Değil mi? Evet evet. Ha. Bu özellik çok kötü ya. Neyse. Evet, karşındayım ve öleceksin. Daha ne istiyorsun? Gebertim. Heh, geberttim. Dostum, arkana bak. Ne var ki arkamda? Sen de ayrı şekilde büründün. Neyse dostum. Bu kadarmış. Lan. Aa. Mo. Headshot yapacağım da haberi yok. Ee, işlemiyor. Öldün. <laughs> Bu arada arkadaşlar, bu M P G Inspector Inspector mu öyle bir şey değil. Onun yaptı yani, bu benim değil. Gizli ajana da girebilirsiniz indirmek istiyorsanız bunu yani. Çok da kaliteli ama oyunu kastırıyor. Gel lan buraya. Asıl sen gel buraya. Boynundan tutacağım seni. Lan. Bir saniye. Hı, şimdi gel. Ee, ee. Tutamadın mı lan? İkimizin de yok. Seninki kırılacak. <clears throat> Gel buraya. <clears throat> Ağzını kırdım. Ben de öleceğim galiba. Ara bayıldım. O sırada Bersan Kaykisi'nin dünyasında. He, bu arada Pop Melonlar versus Pumpkinler yani. Oh, ne yapacağım şimdi? Apple Titan da öldü. Bu arada bu bir işbirliği değildir. Ayrıca spoiler. Tek Apple Titan ben olacağım. Bunu kafana sok. Küçük melon.
O, bu ne? Tam olarak ne bu? Hmm, yakında öğreneceksin, merak etme. Patlamıyor bu. Sevdim ben. Oyuncak mı? Aynen aynen, oyuncak oyuncak. Hı. Hı hı. Evet, ne yapacağım? Bir şunlara bak, bir de bana bak. Beni gördün ama görmediğin gibi düş. Neyse. Ben iki dakika benim. Bu ne lan? Oyuncak, oyuncak silah mı? Oh, yanın yanın. Lan. Sen ne? Bu kadar. Bu iş böyle yapılır. Hı. Bu arada arada sesim şey olabilir. Onu şey yapmayın. Takmayın kafanıza. Ne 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 yan. Buradaki işimiz bitti. Başka bir yere geç sen de. Hmm, biz neden savaşıyoruz? Ben de bilmiyorum. He, ben biliyorum. İşte bir tane Pumpkin grubu varmış. Suikastçı Melekler diye. Hmm. He, öyle işte. Neyse. Sizin özel bir çikolata sevdanız var değil mi? Eskiden. Muhit, e, unuttum işte. O elemanın bakkalına gitmiş. Orada bir üstte olan çikolata gerçekmiş. Onu ısıran titan oluyormuş. İşte bir tane pumpkin ısırmış. Ondan sonra onu yenmişler falan filan. Onu yenmişler işte. Titan Melon'da savaş açmış. He, tamam o zaman. <clears throat> O değilsin. Yok benim bir kere. Benim her yerimde ya. Sıradaki videoya bak. Arkada bu arada fikirlerinizi söylerseniz sevinirim. Video bu kadardı. Çakma Profesör Mahmut öldü. Allah rahmet eylesin, alırız. Öyle mi dersin? Ben artık bir bilim adamıyım. Ben ne? Sonraki videoda görüşürüz ezikler. Ha ha ha.